Merhaba hanımlar, bugün çok şık bir yelekle karşınızdayım. Bu muhteşem simli yeleğe bayılacaksınız. Şahane kesimi var. Bu şekilde göstereyim sizlere. İster elbise üzerine, ister pantolonlu kombinlerinizde, ister özel günlerinizde, isterseniz de dilediğiniz her yerde rahatlıkla kullanabileceğiniz yeleğimize bayılacaksınız. Kampanyalı üründür. En çok satan ürünlerimizin arasındadır zaten. Stoklarla sınırlıdır. Kalıbı muhteşem zaten. Sendi kumaş asla bozulmaz. Siyahı çok nettir hanımlar. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Net siyaha bizler bayılıyoruz zaten. Buradaki sim detaylarına da ben bayıldım. Ben biraz şıkır şıkır seviyorum. Eğer sizler de hem rahat hem şık bir yelek arıyorsanız işte aradığınız yelek burada.